Merhabalar. Mercedes ve BMW'nin başkenti. Üretildiği şehirden merhaba. Stuttgart'tan herkese merhabalar. Stuttgart yani Stuttgart'ın. Stuttgart'ın. Stuttgart'ın kısrak çiftliği, kısrak bahçesi, at çiftliği gibi birçok manada kullanılıyor. Stuttgart'ın milattan hemen sonra 100'lü ve 300'lü yıllar arasındaki ulaşılan tarihinde Roma'ya bağlı bir şehir. Romalıların egemenliğinde, hegemonyasında uzun müddet Roma hegemonyasında kalıyor. 1200'lü yıllara kadar. 1200 yıl sonra Württemberg İmparatorluğu'nun başkenti oluyor Stuttgart. Stuttgart'ın olarak devam ediyor. Ta ki 1800'lü yıllardaki Cermen Savaşlarına kadar. Cermen Savaşlarında Prusya, Romalılar, Rusya, o, bu, şu, bu Cermen Savaşlarının sonucu ve nihayet Alman İmparatorluğu'nun bir kenti olarak Stuttgart hayatına devam ediyor. İkinci Dünya Savaşı'na kadar bu süreç böyle devam ediyor. Sanayileşme, Fransız İhtilali ve Rönesans'tan sonra tüm Avrupa'daki şehirlerin gelişmesi gibi Stuttgart'ta aynı performansa ayak uyduruyor. İkinci Dünya Savaşı'nda doğal olarak ticaret merkezi ve üretim merkezlerinden biri olduğu için tıpkı Frankfurt gibi, Berlin gibi, Mannheim gibi neredeyse yerle bir ediliyor. Bombalar, patlamalar yerle bir ediliyor. Tekrar ayağa kalkan Almanya diye baktığımızda tekrar toparlanma sürecinde tam bir sanayi şehri oluyor. Mercedes'in fabrikası burada, BMW'nin fabrikası burada. Bilimum otomotiv sanayinin can damarı Stuttgart'ta atıyor. Tabii Stuttgart doğal olarak bu kadar ticaret merkezi haline gelince dünyadaki ekonomik önemi de ön planlara çıkmaya başlıyor. Farkındasınız bilmiyorum ama şöyle bir durum söz konusu. Yani Almanya'nın özellikle tarihle ilintili olan şehirlerin büyük çoğunluğu işte Dresden gibi, Nürnberg gibi, ondan sonra Heidelberg gibi, Yani ticaret, yani Almanya'da İkinci Dünya Savaşı'nda savaşın yıkımla sonuçlandığı şehirlerin tamamı daha sonra doğal olarak inşa edilirken bazıları elbette restorasyonları yapılmış olabilir ama daha çok sanayileşmenin yoğun olduğu bu şehirlerde çok da fazla bir tarih söz konusu değil. Yani Altstadt eyvallah, yani katedraller eyvallah. Nehir zaten galiba Almanya ve Avrupa'nın her yerinden geçen bir durum. Yani ama şöyle bir durum söz konusu. Yani tarih olarak çok bir tarih olmayan şehirlerin ticaret yoğunlukta işte. Frankfurt gibi, Stuttgart gibi, Mannheim gibi, Berlin gibi bu şehirlerde daha çok sanayileştiği ve tarihin çok da izlerinin kalmadığı. Yani toplamda baktığınızda Orta Avrupa'nın ya da Orta Avrupa'nın çok da derin bir tarihi yok. Yani bahsettiğimiz Romalılar bile cemi cümle tarihleri milattan önce 300'lü yıllara kadar dayanabilir. Yani 300 yıla kadar dayanıyor. Çok da geçmişe dayalı derin bir tarihleri yok. Yani bir İstanbul gibi 8 bin 10 bin yıla gitmiyor yani Avrupa. Ondan dolayı diyorum. O yüzden Stuttgart'ı gezerken muhtemelen bir ibare olan bir şeyleri var, anıtları. Onu bir şey yapacağım. Göstereceğim sizlere. Altstadt olan bölgeyi göstereceğim. Şu an gördüğünüz üzere şöyle göstereyim. Uzun bir çarşıları var böyle boydan boya. 12. ayda geldiğimde de buradan geçmiştim. Ne diyorlardı onlar yılbaşındaki şeye? Unuttum ismini. Hani şu standlar kuruluyor, şeyler yapılıyor ya. Dilimin ucunda söyleyemedim ya. Halbuki gelmiştim. Yani çok bir tarihleri kalmış sayılmaz. Yani tabii çok da bir şeyleri kalmış sayılmaz. Şu an görüldüğü üzere meydana geldim. Meydanda görmüş olduğunuz bu sonuç itibariyle arkaya doğru alayım şöyle. Buradan göreceksiniz. Şöyle alayım. Evet.
Dilim takıldı ya. Neydi yılbaşındaki, tam dilimin ucunda. Takıldım, neyse şimdi birazdan hatırladığımda söylerim. Evet. Şimdi bu meşhur yönetim Rathaus, saray ya da adını ne koyarsınız bilmiyorum ama böyle bir bina, 12. ayda geldiğimde de burayı görmüştüm. Şöyle göstereyim size. Bir de anıtları var burada uzun meydanda olan. Yani Altstadt diye geçen yer burası. Württemberg bahsetmiş oldum. Christian Württemberg işte yaklaşık 700, 500-600 sene Württemberg Krallığı'na bağlı başkentlik yapıyor. Bu da Württemberg Kralı. Adamın soyadı da Württemberg'miş. Weinmarkt, Weinmarkt, Weinmarkt. Heh. Yeni yılla ilgili bu kutlamaların falan yapıldı. Weinmarkt mı tam da telaffuz edebiliyor muyum bilmiyorum da. O zaman şey yapmıştık. Şöyle. Ana meydanı burası Stuttgart'ın. Şu sarayı, bahsedilen Konik Sarayı'nı göstereyim size. Weinmarkt da hemen şu bölgeye kurulmuştu. Şu ileri bölgelerin tamamı. Şuradan parmağımla göstereyim. <coughs> Tabii kışın soğuktu. Şimdi hava güzel. Gayet keyifli. Dünyaya bütün otomotivler Mercedes, BMW buradan gidiyor arkadaşlar. Şu kule artık galiba hemen hemen tüm şehirlerle özdeşleşmeye başladı. Berlin'de de var. İstanbul'da da yaptık. Yani evet, Stuttgart'ı simgeleyen en önemli anıt. Çeşmeler, su fiskiyeleri. Bunlar hemen hemen Avrupa'nın hemen hemen her şehrinde mevcut. Benzer yani sonuçta Orta Çağ Avrupa'sının mimarisi. Bazısı gotik mimarisiyle yapılmış, bazısı Barok mimarisiyle. Daha çok hepsinin temeli aslında birçoğunun etkilenişi Yunan mimarisinden etkileniyorlar. Yani Roma mimarisi, Yunan mimarisi. Roma'nın zaten işgal ettiği ya da sömürgesi altına aldığı tüm şehirlerde, tüm ülkelerde bu mimariye rastlıyoruz. Yani görüyoruz bu mimariyi. Bu barok mesela. Burası barok. Şuraya bakalım.
Burada tabii doğal olarak sevgili Alman dostlarımız Almanca yazmışlar. Stadt şehir diyor galiba. Şehirle ilgili bir şey diyor ama Almancadan anlamadığım için bilmiyorum. Tabii işin kolay tarafı anlamadım deyip geçmek. Keşke biraz daha şartları zorlayıp öğrensek. Bu da sarayın avlusu, bahçesi ve şöyle genel bir alayım. Evet. İnanın arkadaşlar, tabii ki şimdi şöyle tarihsel süreçle ilgili Stuttgart'ta olup olacağı bu. Bir de şu katedrale ya da kiliseye bir götüreyim. Artık Stuttgart'ta bir şey olmadığı için doğal olarak en azından kiliseyi de göstermiş olayım. Evet. Württemberg Müzesi, Şehir Müzesi. Yani Württemberg uzun müddet krallık olarak burada hüküm sürmüş. Başkenti de Stuttgart olarak devam etmiş. Şimdi sakız çiğneyen kuvvetle ihtimalle Türk. <laughs> Gülmemek işten değil. Evet. Eğer alıyorlarsa bence girelim. Aynı zamanda saray olarak da burası şey oldu. Çok güzel bu. Bu mimari başarılı. Güzel. Württemberg Sarayı etkileyici. Müzede yapmışlar. Bence güzel olmuş. Şöyle aslında pek müzeye gitmiyordum ama Stuttgart'ta en azından Württemberg Sarayı'nın müze olarak değerlendiriyor olmasından dolayı zamanın şartlarının uygun olması ve çok da Stuttgart'ta çok anlatacak bir şey olmadığı için müzeye girdim. 8 euro bir girişi var.
Ve o yüzden müzeye gireceğim. Ama telefonun izin verdikleri yerler var, izin vermedikleri yerler var. O yüzden şimdiden söyleyeyim. Çekip çekemeyeceğimizi göreceğiz. Yani aslında müze olarak gördüğümüz şeylerde işte binadan çıkan şeyler var, eserler falan. Daha önce tabii Rusya'da çok iddialı bir müze gezdiğim için Hermitage Müzesi çok iddialı bir müze. Bunlar da Württemberg Krallığı ile ilgili materyaller. Evet. Yani bu müzedeki bulunduğumuz bütün eserler kronolojik tarihçesi de bu işte. 1500, 1600, 1500, 1550 devam ediyor. 1781, 1864 William şeye kadar devam ediyor. Bu da Romalılardan kalma. Nitekim Roma yazıları mevcut. Bu biraz daha eski olabilir. Yani buradaki müzede de görmüş olduğumuz işte bir süsle taşlarla yapılmış bir saklama alanı gibi bir şey var. Ayakkabılar mevcut. Kamalar, yelpazeler krallığa ait ya da daha eski çağlara ait. Astronomide, matematikte, fizikte kullanılan materyaller, tıpta kullanılan materyaller, kılıçlar, kamalar.
Kaşık, tabaklar, heykeller. Ve dünya küresi. Bu mesela bakalım bakayım. 1633, 1674. 1600 yılından kalma bir kalkan gibi bir şey bu. 1593, 1608. Burada da kılıçlar var. Hani Orta Çağ Avrupa'sında 1500, 1600 o civarda. Biraz daha Roma tarihiyle ilgili şeyler esinlenmiş durumda. Württemberg Krallığı ile ilgili. Burada biraz daha patlayıcılar daha çok şey yapmış. Hani 1500-1600'lü yıllarda zaten tüfek icat olmuştu. Tüfekler ve patlamalı, doldurmalı tabancalar icat olmuştu. Hani tüfek icat oldu, mertlik bozuldu gibisinden. Ama çok eski bir tarih değil bunlar arkadaşlar. Yani bu çok eski bir tarih değil. İşte gördüğünüz üzere o işlemeli kamalar falan Osmanlı döneminde de var. Hani milattan önce gibi bir tarihleri yok. Burada yine servislerle ilgili kullanılan çatal bıçak materyalleri var. Bakayım tarihine mesela. Burada bir tarih yazmıyor ama yine bunlar da çok eski değil. Yani şey değil arkadaşlar, daha çok daha yakın tarihten. Burası kronolojik olarak. Burada sergilenen materyaller, ürünlerini tek tek listelemişler. Şey yapmamışlar yani. Şu masa çok etkili. Mesela bu masa gerçekten kayda değer bir şey. Ama bu ne kadar eskidir? Açıkçası bununla ilgili fikrim yok. Bir açıklama var mı? Var. Şurada var.
Evet, 1593-1608. Bence ahşabın o tarihi değil de şey olabilir. Üzerindeki bu işleme olabilir. Ama burada şey de var. Bakın notalar, nota var burada. Eğer yanlış bilmiyorsam notalar işlenmiş. Evet, nota. Federico. Evet, güzel. Bu da o dönemde kullanılan paralar. Altınlar ve zinet eşyalar değil de galiba bunlar işte madalyonlar, kolyeler ve kullanılan paralar. Şimdi tabii özellikle müze gezmeye başlayınca şey oluyor. Yani zaman çok daha şey hale geliyor. Çok zaman geçiyor. Şimdi Goldmesh Houston. Bunlar biraz daha eski bir tarih galiba. Bu parçaları bir şeyden çıkarmış ama korumak için bu hale gelmiş, almışlar. Bundan tarih sonuç itibariyle evet, o dönemde kullanılan taşıma araçları. Ve kanepe gibi, taht gibi. Demir işçiliği yoğun kullanılmış. O dönemler öyleydi.
Evet. Evet, böylelikle bir videolarımıza Stuttgart'ta bir müzeyi de dahil ettik. Yani dediğim gibi bizim hani Türkiye gibi, İran gibi, Irak gibi, Bağdat gibi çok eski bir tarihleri yok. Bu gurur ya da övünecek ya da üzülecek bir şey de değil. Gerçek neyse ondan bahsediyoruz yani. Evet, müzeyi de tamamladık. Gezdik. Altstadt Meydan'da şu an Stuttgart'ın ana Altstadt Meydanı burası. Saray burası. Ama müze yapmışlar. Ve kilise de burası. Tipik Orta Çağ Avrupa'sının standart bir şehir görüntüsü. Şimdi biraz da bir ara sokaklara bir gireyim. Königstraße. Muhtemelen her şehirde bir Königstraße Cermen dili kullananların hepsinde var. Evet, başlangıçta başladığım şey hani Bahnhof'tan sonraki caddenin devamı bu cadde. Ağırlıkta insanların hani böyle şey gibi düşünürsek İstanbul Taksim gibi, Ankara Kızılay gibi, İzmir Alsancak Kordon gibi benzer karşılığı bu. Yani sonuçta insanlar bu cadde üzerinden yoğunlaşıyorlar. Alışverişler, buluşmalar, gelmeler, gitmeler. Her şehirde olduğu gibi Stuttgart'taki ana arter de bu cadde. 12. ayda geldiğimde de yine bu caddeyi komple Weinmarkt'ın olduğu yere kadar bu caddeyi komple gezmiştim, resimlemiştim. Ama bir video yapmamıştım. Zaten YouTuber'la karar verdiğim şey de bu Avrupa gezisinden sonra böyle bir şeye karar vermiştim. Ondan dolayı videolar yüklemeye başladım. Bu cadde sonuna kadar devam ediyor. Hani şey değil. Uzayıp gidiyor. Yani sonuna kadar caddeyi çeksem de 3 aşağı 5 yukarı birbirine benzer, birbirine yakın şeyler çekmiş olacağım. Anlatmak istediğim de o. Bütün hikaye burada.